DEM Partililer diyorlar ki ya bizim yani bu şartlarda bizim olmazsa olmazımız, yani bizim e, e, sandık güvenliği olmadıkça sandıktan çıkan sonuçlara böylesine bir darbe indirildiği ortamda nasıl devam edeceğiz? Neyi konuşacağız? Konuşma ortamı ortadan kaldırılıyor ve güzel bir laf duydum yine bir değerlendirmede şöyle diyorlar. Yani insanların, toplumun ahengi bozuldu. Şu anda bir ahenk yakalanmaya çalışılıyordu. Bu birinci nokta. İkincisi de şunu da söylüyorlar ya, kent uzlaşısı terör suçu olarak tarif edildiği andan itibaren zaten Türklerle Kürtler bir araya gelip bir ittifak yapamazlar anlamını taşıyor. Bugün altı kişi gözaltına alındı bu operasyon çerçevesinde. Yani Ekrem İmamoğlu ve İstanbul'daki belediyelerin kent uzlaşısının bir terör eylemi kapsamında değerlendirilmesi e, nasıl olacak yani? Bir taraftan bir barış yapmaya çalışıyoruz. Diğer taraftan Türkler ve Kürtler ortaya bir araya gelip ortaya bir barışçıl bir işbirliği çıkaramazlar anlamına gelmektedir.